iki bin yirmi üç yılında e, gribal bir enfeksiyon geçirdim. Sonrasında öksürük geçmeyince e, göğüs hastalıklarına gittim. Oradaki bir tomografide akciğerimde bir leke görüldüğünü söylediler. E, leke küçük ama ilk iki bin yirmi yılındaki görüntü kayıtlarımda da görüldüğü için altı ayda bir e, takipli şekilde bunu görüntüleme şeklinde bakalım ve kontrol edelim dediler. altı ayda bir e, tomografi çektirerek kitlenin büyüme hızını ve şeklini kontrol ettik. E, iki bin yirmi beş Ocak ayında da şekil değiştirdiğini öğrendik son kontrollerde. Artık şekil değiştirmeye başlayınca beni de görüştüğüm doktor da huzursuz etti. E, alarak kurtulabiliriz ya da üç ayda bir kontrollere devam edebiliriz dedi. Ben de aldırmaya karar verdim. Ve aldırdıktan sonra da kötü huylu olduğunu öğrendim. Ve erken teşhis olmasaydı, ben bunu takip etmeseydim, çünkü fiziken bende bir rahatsızlık yaratmıyor. Belki birkaç sene sonra, belki kemoterapi almam gerekecekti. Çok daha zorlu bir süreç olabilecekti. Çünkü küçük hücreli kanser türleri hızlı yayılan, e, takip edilmediğinde çok daha zor iyileştirilebilen, üçüncü evrede aslında fark edilebilen türlerden biriymiş. Araştırdığımda bunu öğrendim. O yüzden erken teşhis tabii ki çok önemli. Benim babam da akciğer kanseri üçüncü evre. E, genetik bir şey değil aslında bu. E, şimdi onun e, geçirdiği sürece baktığımda erken teşhisle ne kadar büyük bir e, sıkıntı girdi bunun içinden çıktığımı aslında fark ediyorum. O yüzden e, yani erken teşhis çok önemli. Sonrasında çok daha uzun yıllar sağlıklı yaşamak için e, doktor kontrolünde kendimizi ihmal etmeden sıklıkla süreci takip etmemiz gerekiyor.